Buradan kalenin kalan kısmı baktığımız zaman bakın burada şehirler var arkadaşlar. Buradan bakın şehirler var mevcut. Şöyle baktığımız zaman bakın oltayla balık tutuyorlar. Baktığımız zaman oltayla ekranı şuradan büyütebilirsek bir dakika. İşte şu şehirler. Çok resim. Deminki kalenin girişi istikameti buradan girmiştik. Buradan güzel bir görünümü var ve manzarası var. Resim de öyle. Baktığımız zaman bu ağaçların ve yeşilliklerin olmuş olduğu bir mekan. Ve kalenin de buradan bir görünümü harika. Baktığımız zaman arkadaşlar. Ve buradan şehri daha yakından bakabilirsek. Evet. Baktığımız zaman işte liman buradan daha iyi gözükmekte. Şöyle baktığımız zaman liman ve balıkçılar iyi bir şekilde belli olmakta, gözükmekte. Salatul Asır ikindi ezanı şu anda okunuyor. Mısır İskenderiye'de ikindi ezanı okunmakta arkadaşlar. İkindi vakti olmuş oldu. İşte burada manzara mükemmel. Buradan çıkabilirsem şu üstte bakalım resim. Baktığım zaman buradan güzel bir görüntü var. Şehirle birlikte baktığımız zaman yatlar mevcut yani. Harika bir şey var, manzarası var. Baktığımız zaman evler deminki gitmiş olduğumuz şeyler, mekanlar yani.
Buradan da resim kaleye. Kale restorasyon yapılmış galiba. Mükemmel bir şeyi var. Görünümü mevcut. Buradan şöyle şu şekil resim alıyor mu? Eşref. Mükemmel bir şey var. Görüntüsü var arkadaşlar. Gayet güzel yani. İşte baktığımız zaman şu kısımdan şöyle Akdeniz'in havasını bize şey yapmakta, vermekte. Tekneler ve yatlar bize göre daha burası geri kaldığı için burada az var. Balık tekneler de var. Diğer şeyler de, tekneler de burada mevcut yani. Hakimiyet alanı, hakimiyet alanı tamamen avlusuyla birlikte güzel bir şey var. Görünümü var. İskenderiye Kalesi.